Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan tüm gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün hangi başlıklarımız var sizlerle konuşacağımız? Avrupa'da İslamofobi ile ilgili yeni bir rapor yayınlandı. Avrupa'da yaşayan Müslümanların e, uğradığı ırkçı saldırıları da e, listeleyen bir rapor. Maalesef Müslüman kadınlarla ilgili çok çarpıcı bilgiler var. Yine çocuk parası ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Almanya'daki çocuk parası ile ilgili. Ee, onunla ilgili detayları birazdan sizinle paylaşacağım. Almanya'da yapılan yeni bir deterjan testi var. Ee, hep gıdalardan gidiyorduk. Şimdi deterjanlarla ilgili bu çok önemli testi sizlerle paylaşacağım. Hangi marka sınavı geçti, hangi marka sınavdan kaldı, bunun detayları var. Son olarak bugün İsviçre'ye uzanacağız. İsviçre'de bir köy bu köye taşınanlara elli bin euro verecek. Bununla ilgili gelişmeler de haber bültenimizde olacak. Tüm bu başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da yayımlanan yeni bir rapor İslamofobinin özellikle kadınları vurduğunu gözler önüne serdi. Başörtüsü takan kadınlar ayrımcılığın en büyük mağduru. iki bin yirmi dörtte bildirilen vakaların yüzde yetmiş altısında kurbanlar maalesef kadın. Rapora göre siyasiler, medya ve aşırı sağ söylemler düşmanlığı sıradanlaştırdığı Avrupa'daki Müslümanlar için endişe verici bir tablo ortaya çıktı.
Avrupa'daki Müslüman karşıtlığı ile ilgili yayımlanan raporlar, mağdurların büyük çoğunluğunun kadınlardan oluştuğunu gözler önüne serdi. Avrupa İslamofobi ile Mücadele Topluluğu tarafından geçen hafta yayınlanan Avrupa'da İslamofobi başlıklı rapora göre iki bin yirmi dört yılında Müslüman karşıtı vakaların yüzde yetmiş altısında mağdurlar kadınlardan oluştu. Başörtüsüne dayalı ayrımcılık nedeniyle S S I E'ye geçen yıl dört yüz iki başvuru yapıldı. Rapora göre Müslüman karşıtlığından siyasilerin söylemleri ve giderek artan kurumsal yasaklar önemli rol oynarken, medyada bu söylemlerin geniş kitlelere yayılması için aracılık etti. Müslüman karşıtlığının Avrupa genelinde arttığı belirtilen raporda, Avrupa'da Müslüman kadınlara ve erkeklere yönelik düşmanca söylemler daha önce hiç bu kadar normalleştirilmemişti. Sonuçlar endişe verici denildi. Birçok Avrupa ülkesinde aşırı sağın artık sadece medya alanında hakimiyet kurmadığı, aynı zamanda hükümetlerin gündemini belirlediği ifade edilen raporda temel özgürlüklere doğrudan tehdit oluşturan ideolojik bir değişimin görüldüğü kaydedildi.
Evet, Avrupa'da yaşayan bizler için gerçekten çok endişe verici bir sonuç. Özellikle de Avrupa'da yaşayan bayanlar için, Müslüman bayanlar için hele başörtüsü takıyorlarsa gerçekten e, rapor da ortaya koyuyor ki ırkçıların bir numaralı hedefi. Çünkü e, daha görünürler e, ve daha kolay hedefler ırkçılar için maalesef. Tabii raporda dikkat çeken bir nokta var. Onun özellikle altını çizmek gerekir. Siyasiler ve medya maalesef bu aşırı sağ saldırıları sıradanlaştırıyor. O söylemler gerçekten insanların her geçen gün hayatını zorlaştırıyor. Avrupa'da yaşayan Müslümanların. Onun için burada siyasiler ve medyaya büyük e, görevler düşüyor. E, masum insanların sırf Müslüman diye, sırf e, siyahi diye, Afrikalı diye ya da başka bir e, dine mensup diye ötekileştirilmesi, onların e, ırkçı bir saldırıya malzeme yapılmasına yol açabiliyor. Onun için e, lütfen e, ilgili kurumdakiler, yetkili insanlar, medyada söz sahibi olanlar kullandıkları dile dikkat etsinler. Çünkü bazen insanların bilinçsizce, pervasızca kullandığı cümleler başka bir insana saldırı olarak dönebiliyor. Bu araştırmada bunu gözler önüne sermiş oldu. Şimdi Almanya'da çocuk parası ile ilgili çok önemli bir gelişme var. Çünkü çocuk parası herkese eşit ödendiğini sanıyorsanız Almanya'da yanılıyorsunuz. Almanya'da yüksek gelirli aileler aynı çocuk için yılda bin iki yüz altmış euro daha fazla devlet desteği alıyor. Vergi muafiyeti sisteminden kaynaklanan bu fark sosyal adalet tartışmalarını da alevlendirdi.
Almanya'da çocuklara yapılan devlet yardımları aslında herkese eşit değil. Zengin ailelerin çocuklarının devletten yılda bin iki yüz altmış euro daha fazla destek aldığı ortaya çıktı. Bunun sebebi çocuk parası Kindergeld ile çocuklara tanınan vergi muafiyeti Kinderfreibetrag sisteminin aynı anda yürürlükte olması. Her aile her ikisinden yararlanamıyor. Sistem gelir seviyesine göre farklı işliyor. Çocuk parası şu anda aylık iki yüz elli beş euro. Bu tutar doğrudan ailelere ödeniyor. Ancak yüksek gelirli aileler vergi beyannameleri sırasında çocuk başına dokuz bin altı yüz euroluk bir vergi muafiyeti uygulayabiliyor. Bu muafiyet onlara çok daha fazla vergi avantajı sağlıyor. Örnek olarak bir otobüs şoförünün ailesi yıllık üç bin altmış euro çocuk parası alıyor. Ancak yüksek gelirli bir aile çocuk başına dört bin üç yüz yirmi euro vergi avantajı elde ediyor. Bu da çocuk başına yıllık bin iki yüz altmış euro daha fazla destek anlamına geliyor. Ünlü ekonomist Maurice Höfgen bu adaletsiz sistemin düzeltilmesi için zenginlerden vergi muafiyetini kısıp çocuk parasına aylık yirmi euro zam yapılmasını ya da yoksul ailelere verilen çocuk ek yardımı Kinderzuschlag'ın aylık yüz yirmi euro artırılmasını önerdi.
Evet, gerçekten e, önemli bir e, açıklama, önemli bir e, araştırma. E, tabii çocuk parası normalde insanların ya da çocukların daha rahat yaşaması için, e, özellikle çocuklu ailelerin e, daha fazla imkan bulup çocukların e, yoksulluk sınırının altında kalmaması için ödenen bir e, ücret. Ancak görüyoruz ki e, zengin aileler bundan daha fazla yararlanıyormuş. Oysa ki en çok yararlanması gereken dar gelirli kesimler. E, bu öneride dikkate değer. Çocuk parasının artırılıp o zenginlerin ödediği vergi muafiyet sınırının düşürülmesi bu noktada iyi bir adım olabilir. Şimdi değerli izleyicilerim, malum gıda ile ilgili yapılan testleri sizlerle paylaşıyoruz ki bu noktada sağlığımız açısından çok önemli veriler ortaya çıkıyor. Tabii hem sağlığımız hem de cebimiz de önemli çünkü bazı markalar hani sırf isim sahibi oldukları için e, maalesef zaten e, artık giderek zorlaşan ekonomide bize daha fazla yük olabiliyorlar. Şimdi bununla ilgili yapılan bir araştırma var. Almanya'da yapılan iki bin yirmi beş deterjan testinde pahalı markalar sınıfta kaldı, ucuz ürünlerse zirveye oturdu. Lidl, D M ve Rossmann ürünleri hem fiyat hem kalite bakımından testin yıldızı oldu. Pahalı deterjanların etkisiz kaldığı test sonuçları tüketiciler için ilginç sonuçlar ortaya çıkardı.
Almanya'da Stiftung Warentest'in iki bin yirmi beş deterjan testinde büyük sürpriz yaşandı. Pahalı markalar sınıfta kalırken en iyi sonuçlar sadece on altı sentlik Lidl, D M ve Rossmann ürünlerinden geldi. Sonuçlar yüksek fiyatın her zaman kalite anlamına gelmediğini bir kez daha gösterdi. D M, Denkmit ve Lidl Formil markaları testte en yüksek puanı alarak en iyi deterjanlar seçildi. Her yıkama için sadece on altı sent maliyetli bu ürünler günlük kir ve zorlu lekelerde oldukça etkili bulundu. Marka ürünler bu yılki testte pek parlak bir görüntü sergileyemedi. Örneğin rakiplerine göre daha pahalı olan Persil, Ariel ve Lenor Apfelfrisch testin başarısız markaları oldu. Buna karşın Aldi Tandil Ultra'da testte iyi not alan ilk sıvı deterjan oldu.
Evet, aslında sadece deterjan üzerinde değil değerli izleyicilerim. Bazı insanların marka tutkusu var. Tabii deterjan olayı biraz daha farklı ama e, illa o markayı gördükleri andan itibaren çok daha fazla para verebiliyorlar. İşte bu da bence ilginç bir test. Bunun aslında doğru olmadığını da ortaya koyan bir test. Sırf e, önemli bir marka, sırf uluslararası bir marka olduğu için pahalı olmasını gerektirebilecek bir unsurun aslında olmadığını ortaya koyan bir araştırma. Hani e, bazen bu pahalı daha iyidir öngörüsü oluşuyor ya bizde. Aslında bunun doğru olmadığını da ortaya koyan bir araştırma. Tabii biz araştırmayı detaylarıyla Önünüze koyduk. Bundan sonra karar sizin. Şimdi İsviçre'ye uzanacağız. İsviçre'nin nüfusu azalan köyü Albinen köye taşınacak yeni yerleşimcilere tam elli bin İsviçre frangı yani elli üç bin euro para vermeyi vaat ediyor. Ancak bunun için de bazı şartları var. Köye taşınanlar teşvik parasını almak için en az on yıl köyde yaşamak zorunda. Köy özellikle bu hamleyle genç aileleri, genç aileleri cezbetmeyi amaçlıyor.
İsviçre'nin Valais kantonunda deniz seviyesinden yaklaşık bin üç yüz elli metre yükseklikte yer alan Albinen köyü, nüfusunun azalmasıyla mücadele etmek amacıyla iki bin on sekiz yılında bir teşvik programı başlattı. Bu program kapsamında yeni yerleşimcilere elli bin İsviçre frangı, yani yaklaşık elli üç bin euro teşvik sunuluyor. Bekar kişiler bu miktarın yarısını alabilirken her çocuk için ek on bin İsviçre frangı veriliyor. Fakat bu cazip teşvikten faydalanmak isteyenlerin yerine getirmesi gereken bazı koşullar bulunuyor. Buna göre bir köye bir yatırım yapılması gerekiyor. Bu yatırım yeni bir ev inşası, mevcut bir yapının yenilenmesi veya satın alınması şeklinde olabiliyor. Albinen'de en az on yıl ikamet etme taahhütü de verilmesi gerekiyor. Bu süreden önce köyden ayrılanlar aldıkları teşvik miktarını geri ödemekle yükümlü. Albinen'in teşvik programı özellikle genç aileleri hedef alıyor. Başvuru anında kişinin kırk beş yaşından büyük olmaması gerekiyor.
Evet, gerçekten ilginç bir e, teklif. Köyün e, teklifi gerçekten ilginç. Tabii e, şartları da var. E, bilemiyorum. Tabii elli bin euro için İsviçre'nin bu köyünde yaşamak ister misiniz? Siz de varsa fikirleriniz e, yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Tabii bugün yirmi üç Nisan. E, bu vesileyle de tüm çocuklarımızın bayramını da kutluyoruz. E, yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.